<coughs> Oh. Ah Harry. Keşke biz de hemencik büyüsek de oraya bir tane kağıt bıraksak değil mi ya? Evet. Ama yaşımız yetmiyor. O zaman ne kadar zaten kulaklarımız da gözlerimiz de çok iyi görür. <laughs> Biz girebiliriz. Tabii ki de giremezsiniz. Nedenmiş kuzenin kız arkadaşı? Çünkü bu ateş özel bir ateş ve etrafında Dumbledore bir çizgi çizdiği için bir yaş çizgisi, bir yaş çemberi çizdi. Ve oraya girip yaşı küçük olan kişiler girerse patlama yaşar. Ve hiçbir özel çok güçlü bir şekilleştirme sihri bile olsa hiçbir şekilde anlayabilir. Her şekilde yani. Hadi lan orada. Hadi gel izleyelim güzel. Şimdi gel de şimdi gel bakalım. Kuzenin küçük arkadaşı. <laughs> Şuradan birazcık kağıt alayım. Bak yapma. Yakacaksın. Bir şey olmaz ki. Bir şey olmaz ki canım. Abi. Aaaa! Hepsi senin suçun. Hepsi senin suçun. Ay benim suçum değil. Senin. <laughs> Ben demiştim. Benim gibi büyük birisi olmalısınız. Alalım şuradan. <laughs> Evet, hadi bakalım. Profesör Dumbledore geldi. Profesör Dumbledore. Evet, hadi bakalım. Bakalım neler gelecek. Evet, söyle bize. Söyle ateş kaderi. Kimleri seçtin? Bizi söyle.
Ah, yakalıyorum. Yakaladım. Bakalım. Ranstor. Evet. Benim alacağımı biliyordum. Yakaladım. Evet. 4 kişiyi seçiyoruz. İkinci yarışmacımız Lance Endor. Benim. Yippu. Yes, benim. Ve son olarak üçüncü yarışmacımız, son yarışmacı Rance Enki. Evet. Hı? Yakaladım. Harry Potter. Harry Potter mı? Ne? Ama ben hiçbir şey yapmadım. Oraya kağıt bile koymadım. Evet Harry. Yapmadım biliyoruz. Ama seni seçti Ateşin Kaderi. Ateşin Kaderi'nin yarın sen seçmelerde başlayacaksın. Başlayacaksın. Bu birazcık saçma değil mi? Limon şerbeti. Profesör Dumbledore. Profesör Dumbledore. Profesör. <laughs> Sen o kaderin ateşine bir şey koydun değil mi? Hayır. Hayır, hayır. Hiçbir şey koymadım. Yemin ederim Profesör Dumbledore. Hiçbir şey koymadım. O zaman ateşin kaderi nasıl seni gösterdi? Tam tamına 3 kişi olabilir. Tam tamına 3 daha. 3 yarışmacı olabilir. Dördüncü kişi neyse. Bırak. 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 Ateşin kaderi onu seçti ama yemin etti yani. Ateşin kaderi de bize söyledi. Ben harbiden Harry hiçbir şey yapmadı diye. Evet, doğru söylüyorsun. Seni bağışlıyoruz. Özür dileriz Harry. Bir şey değil Profesör Dumbledore. Sen ne için gelmişsin? Ateşin kaderi neden ben seçtim?
Evet. Ateşin kaderinin içine kağıt koyduğumuzda ateşin kaderine yiyen onu söyleyemiyorum. Kim ki? Dumbledore. Dumbledore mu? Evet, Dumbledore. Arkadaşlar ben adını söyleyemiyorum bu arada. Dumbledore. Dumbledore o ateşin içine yazar kimin geldiğini. Ama bu birazcık tuhaf. Neyse. Yani. Evet, hadi bakalım kime bakalım ne çıkacak. Yeşil ejderha doğanın rengi. Mavi ejderha havanın kaderi. Buz ejderhası buzun kudreti. Ha? Altın. Bu ne? Profesör Dumbledore. Ha? Olamaz. Sana en zoru geldi ve en güçlüsü. Hayır, hayır. Ateşin altın ateş ejderhası. Altın ateşi gösteren en güçlü ejderhadır o. Neyse, Nimbus 2000'i kullanabilirsin. Nimbus 2000 kullanmak yasak ama ben kullanmalıyım. Çünkü çok güçlü olacak. Eğer yumurtayı alırsan, altın yumurtasını alırsan bir sonraki ne geçecek? Bir sonraki hesaba geçeceksin. O zaman başlasın. Kimin mi? Dur.
Aa! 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 Hayır. Ne bas? Elimine aldım. Aa! Aa! Geliyor. Aa! Hayır, çalışmadı. Hayır. Hayır. Aa! Hayır, bırakma beni, bırakma, bırakma, bırakma. Ha? Hayır. Evet. Ah, tutundum. Ah, ah. Ah. Aldım. Ah, geliyor, geliyor. Ah! Yumurta. Yumurtayı almalıyım. Altın yumurtasını almazsam bu etabı geçemem. Aa, saldırıyor var. Ne yapacağım? Aa! Hadi hadi hadi. Evet. Hmm. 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 Buton. Aldım. Heri, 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 heri. Açmamı istiyor musunuz? Evet. Açmamı istiyor musunuz? Evet. O zaman açıyorum. Dur bakalım. Dur. Basıyorum o zaman. Bastım. Şimdi yan çevirelim. Bırakın. Arkadaşlar, bu bölümün sonrası bir sonraki, bu bölümün devamı bir sonraki bölümde.